Sağ ol. Evet. Hatırladım galiba. Sizinle biz bisiklete giderken karşılaşmıştık. Şimdi hatırladım bak öyle deyince.
Şu anda bizi reklama alıyor efendim.
Şarköy 59. Şarköy 59.
Bir daha alayım.
Şarköy 59.
Bir daha alayım.
Şarköy 5959.
<laughs> Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Evet arkadaşlar, KOVALIK mevkiindeyiz. Gördüğünüz gibi Pembe Köşk'ün oralardayım. Kimsecikler yok. Yaz sezonu bitti gibi bir şey. Çünkü plajlarda insan kalmadı. Ha, denize girenler hala var ama o canlılık, hareketlilik şu anda yok. Evet, yolumuza devam edelim. Tek tük kalmış olan boş tarlalar. Yakın bir zamanda buralarda dolar. Tabi sabah erken saatler olduğu için biraz sakin, sessizlik var. Mideler yavaş yavaş renk vermeye başlamış.
Şuradan karşıya geçmek pek istemiyorum aslında ama mecbur geçeceğiz artık. İleride sağ tarafta bir kere köpek saldırmıştı. O zamandan beri oradan geçmiyorum. Yürüyerek geçeceğim bakayım. Sıkıntı yaşamayız herhalde. Yağmur sokakmış. Demek ki Yağmur Marketi ismini burası veriyor belki de. Olabilir. Saldıran köpek şuradan çıkmıştı sağ taraftan. O zamandan beri oradan geçmiyorum ben. Şu köşede bisiklete binerim. Gözle görünen bir köpek falan yok. Şurada bisiklete bineceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Rüzgar var burada da ya.
Plajda tek tük insan görünüyor, başka da yok. Deniz sabahtan güzeldi, hiç dalga yoktu ama şimdi biraz kıpırdanmaya başladı deniz. Sosyal tesislerde sabahleyin bir hareketlilik oluyor. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim. Bakacağım, eğer videoya rüzgar sesi çok girip rahatsızlık verirse artık videonun sesini kapatıp müzik koyarız. Siz rahatsız olmayın diye. Çim Beach. Şu anda tek tük insanlar var Çim Beach'te. Burada bayağı büyük bir cimbom bayrağı asmışlar. Şu ev sil baştan yapıldı gibi bir şey. Birçok şey değişti.
Uzanmışım kumsala. Tekerlekten ses geliyor. Bakalım ne yapışmış. Tak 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 tak. Düşmüş acaba? Değil. Korktuğum değil. Tiken zannettim. Korktum ama tiken değil. İyi.
Balıklar artık tezgahlara düşmeye başladı. Balık yasağı kalktı 1 Eylül itibariyle. İnşallah bol bol balık çıkar da fiyatlar düşer. Biz de balık yeriz. Bu da sinek ilacı atan makina. Ablam ne düşünüyorsun? Bas git. Seni gören zaten durur.
Neyse videomuzu bitirelim. Bundan sonrası trafik için sıkıntılı. Ablam duruyor. Arkadan gelen var mı yok mu hiç kimse bakmıyor. Neyse videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.